Bak. Hemen yapışıyor. Bekleme süresi bitti. Arkadaşlar video çekerken çok önemli bir şey keşfettim. Evet, keşfettim yine ben. Takma kirpiğim bana böyle bir hediye kirpik göndermişti. Bunu deniyordum. Kalemiyle birlikte gönderdi. Yapıştırıcıyı sürdüğünüzde mutlaka biraz beklemeniz gerekiyor. Bu kalemle şöyle kalemi sürüyorum ve inanılmaz şekilde hemen beklemeden direkt oturuyor. Ve çok sağlam oturuyor. Yani asla kımıldamıyor. Yok böyle bir şey. Bence bu kirpiklerle ve yapıştırıcısıyla iyi ki tanıştım. Asla kımıldamıyor. Bakar mısınız? Üstüne oturtuyorum. Gözümü kaldırsın diye bir tık üste oturtuyorum. Yani bak. Hemen yapışıyor. Bekleme süresi bitti. O olay bitti. Kaç tane stoklayabilirim? Yani benim gibi küçük gözü olan biri bile bu kadar